Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Operasyonunda EYP'nin patlaması sonucu ağır yaralanarak kaldırıldığı hastanede şehit düşen İstihkam uzman onbaşı Mustafa Demir memleketi Adıyaman'da son yolculuğuna uğurlandı. Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Operasyonunda geçtiğimiz gün EYP'nin patlaması sonucu Adıyaman'ın Besni ilçesine bağlı Dörtyol köyü nüfusuna kayıtlı İstihkam uzman onbaşı Mustafa Demir ağır yaralanmış ve sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Burada tedavi altına alınan Demir yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. Osman ve Mediha Demir çiftinin 5. çocuğundan biri olan Demir'in cenazesi tamamlanan işlemlerin ardından memleketi Adıyaman'ın Besni ilçesine getirildi. Burada Besni Mehmet Erdemoğlu Camii'nde tören hazırlandı. İkindi namazına mütakip kılınan cenaze namazı sonrası şehit İstihkam uzman onbaşı Mustafa Demir'in cenazesi ilçeye bağlı Dörtyol Köyü mezarlığında toprağa verildi. Cenaze törenine Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Sağlık Bakan Yardımcısı Tolga Tolunay, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, AK Parti Adıyaman Milletvekili Yakup Taş, Besni Kaymakamı Nazlı Demir, siyasi parti başkanları, kurum müdürleri, STK temsilcileri, şehidin yakınları ve ilçe halkı katıldı.